Şimdi National Geographic Görevde programını izleyeceksiniz.
Bir ışık, bir vızıltı, büyük siyah etkileyici gözler, korku başlıyor. Bilim kurgu hikayesi mi? Bu adama göre öyle değil. O ve binlercesi dünya dışı varlıkların korkunç ziyaretlerinden söz ediyor. Bazıları kaçırıldıklarını ve U F O'lara bindirildiklerini iddia ediyor. Bazı bilim adamları uzayda birilerinin olduğuna inanıyor. Uzaylılar olduğuna dair bir kanıt var mı? National Geographic Görevde programında bu sorulara yanıt bulun.
Evrenin karanlığında yalnız mıyız? Uzayda aynı soruya yanıt arayan başkaları var mı? Karanlık bir gecede uzay gemilerinin gelip gelmediğini öğrenebilecek miyiz? Yoksa gemileri dünya gezegenine doğru çoktan yola çıktı mı?
Düz bir yüzeyin üzerinde uzanmış haldeydim ve etrafımda bu varlıklar vardı.
Gecenin bir yarısında uyanmak, bu varlıkları, hareket eden ışıkları görmek, hareket ettiğinizi hissetmek, kımıldayamamak.
Çığlık atamamak, sadece çığlık atmak için ümitsizce uğraşmak.
Bizi çok korkuttu, korkunç bir deneyim.
Bir U F O indiği zaman bir şekilde geride kanıt kalmıyor. Bu inanılması zor bir iddia ve inanılması zor kanıtlar gerekiyor.
Uzayda yüksek hızlarda yolculuk için neler gerektiğini büyük ölçüde biliyoruz. Yıldızlar arası yolculuk mümkün değil. Tümüyle mantık dışı. Dünya dışı varlıkların bizi ziyaret etmesini beklememeliyiz.
Orada kimse var mı? Yoksa çoktan buradalar mı?
Uzaylıları aramak.
What usually happens is that a light begins to shine in the room, and then there's this humming noise, and I may see figures, creatures, beings, small, sort of slender body with very long arms.
Genelde önce odanın içinde bir ışık parlıyor ve sonra vızıltıyı andıran bir ses duyuluyor. Bazen şekiller görüyorum. Yaratıklar, varlıklar. Küçük ve ince bir bedenleri var.
But the main thing that I remember was this just very large angular head and these tremendously powerful, huge black eyes.
Kolları çok uzun. Fakat en bariz şekilde hatırladığım şey büyük dörtgen kafaları ve çok etkileyici büyük siyah gözleri.
Binlerce insan dünya dışı varlıkların ziyaretiyle ilgili haberler veriyor. Ama onlar dünya dışı canlıları arama konusunda yalnız değiller. Kaliforniya çölünün ortasında bilim ve bilim kurgu iç içe geçmek üzere.
Doesn't take much to convince you that there should be life out there.
İnsanları uzayda hayat olduğuna ikna etmek için çok şey gerekmez.
Our being here, our planet, our solar system is a completely normal phenomenon.
Burada gezegenimizde, güneş sistemimizdeki varlığımız tümüyle normal bir olgu.
No freak situations were required for us to be here.
Burada olmamız için tuhaf koşullar gerekmedi.
We've seen much increasing evidence of the presence of other planetary systems, and in our chemical laboratories on Earth, we found a multitude of chemical pathways by which life, like life on Earth, could have formed.
Başka gezegen sistemlerinin varlığıyla ilgili artan sayıda kanıtlar ortaya konuyor. Ve kimya laboratuvarlarımızda dünyadaki yaşam türünde bir yaşamın oluşabileceği birkaç kimyasal yol bulduk. Bu yüzden buradaki koşullar pek çok yerde mevcut olabilir.
And therefore, what we have here should exist in many places.
Evrende o kadar çok yer var ki birkaç trilyon yıldız, bir sayı vermek çok zor. Yaşamın gelişebilmesi için çok sayıda unsurun bir araya gelmesinin gerekli olmasına rağmen bilim adamları ihtimallerin de çok yüksek olduğuna inanıyor. Uzayda her şeye sahip bir yer olabilir. Özellikle bizim güneşimiz gibi bir enerji kaynağı bulunan ve ne çok yakın ne de çok uzak olan bir güneş. Gezegenin yüzeyinde her türlü kimyasal element olması gerekir. Ve bunlar evrende oldukça yaygın olan elementler. Bir başlangıcı sağlayacak sulardaki karışıma yüksek dozda enerji verilirse, organik moleküller canlı hücrelerin öncülerine dönüşür. Milyonlarca yıl sonra tek hücreli canlılar, yani yaşam oluşur.
Birkaç gezegende, ki bu konuda on bin ılımlı bir tahmin sayılabilir, yaşam kök salmış ve gelişmiş olabilir. Ondan sonra zeki varlıklara ve sonuçta radyonun icadına fazla bir şey kalmıyor. Gökbilimciler, zeki varlıkların radyo dalgalarını icat edip tıpkı bizim gibi iletişim amaçlı kullanacağını söylüyor. Biz de onları bu şekilde bulabiliriz. on iki Ekim bin dokuz yüz doksan iki Kolomb'un yeni dünyaya ayak basışının beş yüzüncü yıl dönümü. NASA bugünü çölde büyük bir parti vermek için seçti. Aynı zamanda keşifler tarihindeki en uzun menzilli çalışmaya start verilecekti. Dünyanın en güçlü radyo teleskopları, dünya dışı zeki varlıkları aramaya yönelik bir çalışmaya katılmak üzere. Bu programın kısaltılmış adı SETI. SETI gökbilimcileri, bugüne kadar geliştirilen en hassas donanımlarla, her U F O tutkunu kadar büyük bir şevkle derin uzayı dinleyecek.
Tespit edebileceğimiz başka medeniyetlerin olduğuna inanıyorum. Ve o medeniyetin varlığını kanıtlamak müthiş olacak.
İnsan bazen burada olanları unutuyor. Yani donanımlara takılıp kalıyorsunuz. Bütün bunlar çok ilginç ancak bazen resmin tamamını görmenizi engelleyebiliyorlar. Burada yapılmaya çalışılan şey insanoğlunun evrendeki yeri hakkında düşüncelerini kökten değiştirmek. Bir kez bunu gözünüzden kaçırırsanız Ya da yerini.
Ya da yerini. Aslında uzayda başka yerlerde başka türlü canlıların olduğunu bilmenin nasıl olacağını tahmin edebilirsiniz. Kendimizi tek insanlık olarak görmemize neden olurdu.
Evrende yalnız olmadığımızı bilmek, Batı uygarlığını kökten değiştirecektir. Aynen Kopernik'in değiştirdiği gibi.
Will tell us, and it would surely comprise the greatest discovery in the history of science.
SETI teleskopları genelde parazit duyacaktır. Yani evrenin doğal sesini. Bizim kozmik saman yığınında aradığımız şey, bu parazitler arasında farklı bir sinyal. Onca gelişmiş donanıma rağmen SETI'nin yaptığı aslında radyoda iyi bir kanal aramak. Bunun için milyarlarca kanalı taraması gerekiyor.
Sıradan bir radyo ayarını kullandığınızda tüm frekansları taramak bir dakika kadar sürer. Çünkü yirmi beş elli kadar kanal vardır. Fakat bizim taramamız gereken yirmi beş elli değil, milyarlarca kanal var. Her seferinde bir kanal arayacak olsak, her frekansı taramamız binlerce yıl sürer.
Ne yazık ki E T bize bin dört yüz yirmi yedi megahertz'te olacağım, beni dinleyin yazılı bir kartpostal yollamadı. Bilmiyoruz.
NASA'nın elinde kozmik kanalları aramak için araçlar var. Bilim adamları onları böyle bulacağımıza inanıyor. Ancak kimilerine göre onlar bizi buldu bile.
Gerçekten sarsıcı bir deneyim oldu.
Rusty Hudson, New Yorklu bir yazar. Gayet normal bir hayat sürüyor. Bir şey dışında.
Işığa bakmak üzere geriye dönüyordum ve bir anda artık o odada değildim. Dışarıda ağaçların arasındaydım ve başımı kaldırınca o yaratıklardan birini gördüm. Bu çok saçma ve çılgınca ama yine de öyle. Bunlar dört bir yanındaki aklı yerinde normal insanların aynı şeyleri söylediği raporlar.
Kaçırıldığını söyleyen yüzlerce kişi benzer hikayeler anlatıyor. Çoğunun hafızasında boşluk var. Bir an bir yerdeler, sonra başka bir yerde. Arada olanları ise hatırlayamıyorlar.
Çılgınca gelebilir. Yaşadığım bu deneyimin hemen ardından kabus görmeye başladım.
New Jersey'li bu ev kadını adının açıklanmasını istemiyor. yetmişli yılların başında bir deneyim yaşamış.
Panik atakları yaşıyordu ve bir keresinde hastaneye kaldırılması gerekti. Yine de bize ne olduğunu anlamıyorduk. Güzel bir yaz günüydü. Jersey sahilinde güzel bir hafta sonu geçirmiştik. Yani ikimizin de keyfi yerindeydi. Ve öylesine sohbet ediyorduk. Radyoda müzik çalıyordu.
Bugün Tennessee'de Kral Elvis Presley hastaneye kaldırıldı.
Sonra bir anda baktık ki her yer karanlık. Bir salise içinde çok mutlu olduğumuz bir andan, bir tarlanın ortasında karanlıkta park edilmiş bir arabanın içinde bulunduğumuz bir ana geçtik. Kendimizi park halindeki arabada bulmadan önce hafızamdaki en son anı öğlen vakti güneş altında arabayla yol aldığımızdı.
Ya sonra?
Sonra karanlıkta park halindeki arabanın içindeydik. Motor durmuştu. Hatırladığım kadarıyla aradan zaman geçmemiş gibiydi.
Hipnoz altındayken büyük yuvarlak bir araca doğru gittiğimizi görüyorum. Bazı varlıklar bana eşlik ediyordu. Dört ya da beş varlık hatırlıyorum. Ne yaptıklarını bilmiyorum ama korkunç ve gerçekti.
SETI astronomlarına göre kaçırılma hikayeleri gerçek olamaz. Yıldızlar arası yolculuk fizik kurallarına aykırı.
Öncelikle maddeyi, kütleyi yıldızlar arasındaki o uzun mesafelerde büyük bir hızla hareket ettirmek gibi bir sorunun aşılması gerekiyor.
Basit bir insansız uzay aracının bile en yakın yıldıza ulaşması yüz, iki yüz ya da üç yüz yıl sürebilir.
Fizikçilerin bakış açısından bu kesinlikle imkansız.
Ayrıca neden bu kadar sıra dışı bir şekilde ve ancak hikayeleri doğrulanamayan kişilerce görülen uzay araçları göndersinler ki? Niye bize dünyadaki alıcıların yarısının tespit edeceği basit bir radyo mesajı yollamadılar? Telsizle bir şey yollamak çok daha kolay.
Dünya dışı zeki varlıkları arama projesi otuz yıl önce gökbilimci Frank Drake tarafından başlatılmıştı. Uzaydan gelen sinyalleri arama çalışmaları için dünyanın ilk radyo teleskoplarını kullandı. O dönemde fikirleri en az uçan daire hikayeleri kadar marjinaldi.
Evrenden başka bir yerde yaşam olabileceği fikri bilimde bir tabu halindeydi. Bu konuda çalışmak, hatta bu konuda konuşmak iyi niyetli bilim adamlarının yapmayacağı türden bir şey kabul edilirdi.
Sonuçta ellili yıllar söz konusuydu. Bu dönemde uzaylı canavarlar sinemaları işgal ediyor, her yere U F O'lar iniyordu. Bilim adamlarının bu eğlenceye katılması söz konusu olmamasına rağmen Drake, dünya dışı varlıklar konusunu inkar edemiyordu. Yerde güçlü radyo kuleleri, çok uzaklarda bulunan alıcılara Wolfman Jack, Kuzen Brucey ve Alan Freed gibi radyo programları ulaştırıyordu. Frank Drake şöyle düşünmüş olabilir. Bir Buick otomobilin radyosu Elvis şarkılarını alabiliyordu. Peki uzayın derinliklerindekiler de Elvis'i duyabiliyor olamazlar mıydı?
Birbirlerinden çok uzak uygarlıklar arasında en hızlı yol alan şeyin roketler değil, radyo dalgaları olduğunu fark etti. Yavaş bir şarkı bile ışık hızıyla saniyede üç yüz bin kilometre hızla gidiyor. Yani Elvis bir saatten kısa sürede Jüpiter'e varmıştı. üç yüz trilyon kilometre uzaktaki Castor ve Pollux yıldızlarının yakınında, radyo dinleyicisi varlıklar arasında Elvis'in dinlendiği bir gezegen olabilir. Kralın onlara şu sıralar ulaşmış olması gerekir. Uzay aracı Voyager'ın ulaşması içinse yedi yüz bin yıl geçmesi gerekecek. Frank Drake bu yüzden uzaylılarla karşılaşmayacağımızı söylüyor.
Benim sezilerime göre, tabii ki sadece tahmin yürütüyorum, onlarla gerçek anlamda karşılaşmayacağız. Yani yüz yüze gelmeyeceğiz. Onlarla konuşacağız, haklarındaki her şeyi öğreneceğiz. Televizyon sayesinde başka kültürleri tanıdığımız gibi. Ancak bence doğrudan temas zayıf bir ihtimal.
Problem with that is it assumes that uh, that intelligence is gonna be like us.
Bu fikrin aksak tarafı, zeki varlıkların bizim gibi olacağını varsayması ve bizden binlerce yıl önde olan ve boyutlar arası yolculuk engellerini aşmış olabilecek zeki varlıkların dünyamızda görünme sorununun da üstesinden gelmiş olabilecekleri olasılığını dışlamasıdır.
And it begs the possibility that an intelligence that like hundreds of thousands of years ahead of us would have overcome the problems of interdimensional travel, would have overcome the problem of manifesting in our world from wherever.
Doktor John Mack, Harvard Tıp Fakültesi'nde psikiyatri dalında öğretim üyesi. Kaçırılan yüz kişinin deneyimlerini hatırlamasını sağladı.
Gevşe. Göz kapakların ağırlaşsın.
I know it seems bizarre to other people when they first hear it, but why not?
Bunu ilk kez duyduklarında insanlara tuhaf geldiğini biliyorum. Ama niye olmasın?
Why shouldn't there be other intelligences? And why shouldn't they be reaching us?
Neden başka zeki varlıklar olmasın ve neden bize ulaşmaya çalışmasınlar?
And yes, it takes a bizarre form. Yes, they're funny little beings with big black eyes, but, uh, here they are.
Evet, şekilleri tuhaf olabilir. Evet, onlar kocaman, komik gözlü olabilirler. Küçük varlıklar ama buradalar işte.
When you got to the bottom of the stairs, what did you notice?
Merdivenin altına ulaştığında ne fark ettin?
O anda kapı açıldı ve orada, tam orada sanki beş tane uzaylı duruyor gibiydi. Onların
Yüzlerinin rengi?
yüzleri kül beyazıydı. Büyük gözleri vardı. Göz bebeği yoktu.
The basic description is highly complex and detailed and almost identical from hundreds of people.
Oldukça karmaşık ve ayrıntılı olan temel tanım, yüzlerce insanda birbirinin neredeyse aynı.
Doktor Mack kaçırılanlarla sık sık destek toplantıları düzenliyor. Çoğu kişi için burası deneyimleri hakkında konuşabilecekleri tek rahat yer.
Bu çok saçma. Öncelikle bu şey, bu çok çılgınca. Düzmece şeyler bunlar. Bu Elvis hikayesi gibi bir şey. Bunlar, bu... Neyim var benim? Herkes delirdiğimi düşünecek. Ben Elvis'i hiç görmedim. Elvis'i gören biriyle de karşılaşmadım. Uzaylılar gördüm. İnsan olmayan varlıklar gördüm. Ve onları gören pek çok insanla tanıştım.
Kanıtlar nerede? Deliller nerede? bin dokuz yüz seksen dokuzda bir deprem yaşadık. Bey Köprüsü'nün bir kısmı yıkıldı ve bir araba doğrudan buna çarptı. Tam bir trajediydi. Bu olayın bir kaseti de var. Kimse bunu beklemiyordu. Kimse planlamamıştı. Her nedense bir U F O indiğinde hep "Aa, video kamerası çalışmadı ya da fotoğraf makinem evde kalmıştı" oluyor.
Biri elinde bir U F O'dan aldığı küllük ya da telsiz anteniyle gelip benim büroma girse harika olurdu.
Tamam, belki de yüz binlerce insan kendilerine bir şeyler olduğunu bildiriyorlar ve bu insanların aklı başında. Zaten bulunmayı hiç de istemeyen bu uzaylıların geride bıraktığı bir çakmak bulamadık diye bunların yaşanmadığını mı, uzaylıların hiç olmadığını mı söylemeliyiz?
Bu kadar yaygın ve sık oluyorsa ben niye görmedim? Benim bahçemin nesi var? Ee, sadece kanıtlanması şart.
Kimse bunu yapamaz. Ellerinde somut kanıtları yok.
Ancak SETI'nin de elinde somut kanıt yok. En azından şimdilik. Ve bazı yüksek mevkilerde bulunan insanlar, dünya dışı hayata olan ilgiye para aktarmak yerine bunlarla alay edilmesi gerektiğini düşünüyor.
Sayın Başkan, bugünkü yasa değişikliği önerim, aptalca ve israf olduğuna inandığım bir NASA programının fonunun kesilmesine yönelik. Yani dünya dışı zeka aramalarının. NASA araştırma programı SETI, on yıllardır süren araştırmalarına rağmen bir şey bulamadı.
bir Ekim bin dokuz yüz doksan üçte gökyüzü araştırmasının başlamasının üzerinden bir yıl geçmeden SETI durduruldu. Kongrenin bir kararı insan merakını öldüremez. Arama, bilim adamları olsun ya da olmasın devam edecekti. Kaliforniya'da cerrah doktor Steven Greer bir grubu gece çöle götürüyor. Teleskopları, bilgisayarları yok. Araçları telepati. Amaçları çok yakın bir karşılaşma.
Beşinci türden bir yakın karşılaşma önemli ve yeni bir kategori. Çünkü bu biz insanların temasa geçmek ve o nesnelerle etkileşime geçmek için çaba gösterdiğimiz ilk kategori. Bence bu çok önemli.
Sonuçta burası bizim ana gezegenimiz. Bunlar başka gezegen sistemlerinden gelen ziyaretçilerse bu gezegenin insanlarına bir şekilde hoş geldiniz demek düşer. Bir şey alın, hiç fark etmez. Örneğin bir fener ve onlara işaret göndermeye, inmelerini sağlamaya çalışın. Tabii ki eğer bunu yapacak cesaretiniz ve iradeniz varsa. Bir iniş olması ve gemiye çıkma fırsatının bulunması durumunda gemiye çıkacaksınız. Pekala John, sen arkada kalıp tüm bunları belgeleyeceksin. Ben ilk binen üye olacağım. Şu şekilde bineriz. iki, üç, dört, seni geçiyoruz. beş, altı, yedi. Sen arkada kalıyorsun. Yakın bir karşılaşma olursa sen gidip inişi ayarlayacağını anladım. Şuraya, ışığın altına park et. SETI programında yer alan ve mikrodalga sinyallerini dinleyen bilim adamlarına bir türlü anlatamadığım şey, onların hâlihazırda bu dünyaya iniyor olmalarına ve dünyanın dört bir yanındaki insanlar ve hükümetler bu konuda raporlar vermesine rağmen bana göre milyonlarca ışık yılı uzağa bakmak yerine önce kendi atmosferimize bakmalıyız.
Gelecek iki ya da beş yıl içinde bir iniş yaşanacağını ve gemiye bineceğimizi sanıyorum. Bunun için planlar yaptım ve açıkçası tüm mal varlığımı eşimin üstüne devrettim. Çocuklarım da bunun farkında. Bunu planlamak gerçekten çok uzun zamanımı aldı.
Hiçbir SETI gökbilimcisi Doktor Greer'in grubuna katılmak için hazırlık yapmadı. Ama bilim adamlarının kendi planları var. Milyonlarca dolarlık bağışlar SETI'ye tekrar hayat verdi. Arama bir kez daha başladı. Ve gökbilimciler gökteki radyo istasyonunu bulacakları konusunda her zamankinden umutlular.
Olası tespit.
İlk kez bir şey tespit ettiğinizde bu ilginç olabilir diyorsunuz. Ancak sekiz bin ile yirmi beş bin arasında sinyal karışması oldu. Bu niye farklı olsun? Bu yüzden bunu izliyoruz.
Şüphe uyandıran bir sinyal bulduğunuz zaman bunun dünya dışı olduğunu onaylayabilmek için bir liste dolusu aşamalardan geçiyorsunuz.
Sonra da tamamen emin olalım diyorsunuz.
Bir dahaki sefere tekrar denediğinizde önce kafanızı kaşıyor ve ardından acaba bu farklı bir uçuş şekli olan askeri bir uçak olabilir mi diyorsunuz.
Bu biraz zaman alıyor çünkü birkaç teleskoptan doğrulamak gerekiyor.
Bu aşamaya geldiğiniz zaman pekala belki de budur demeye başlıyorsunuz.
İşte o zaman <laughs> bunu kameraya söyleyemem. Yani o anda gerçekten vay canına dersiniz, haksız mıyım? Yani aynen böyle hissedersiniz.
Bin yılın keşfi olurdu herhalde, orası kesin. Hatta bir sonraki bin yılında. Bence evrende pek çok zeki varlık bulunuyor. Gerçekten de bir şeyler bulabileceğimizi düşünüyorum. Bunun gelecek beş yıl içinde mi yoksa gelecek on yıl içinde mi olacağını bilmiyorum. Fakat bu konuda herkesle bahse girebilirim. Gelecek on yılda bir şey bulacağımızı seziyorum.
Hubble Uzay Teleskobu son dönemde en büyük kanıtlardan birini buldu. Güneş sistemimiz dışında gezegenlerin varlığını ortaya koydu. Evrenin karanlığında yalnız mıyız? Orada kimse var mı?